Evet arkadaşlar, bugün size noob yapılımı göstereceğim. Şurada bir noob ailesi yaptım. Yapacaktım. Annemin eli gitti. Şöyle bir noob ailesi yaptık. Şimdi bir tane noob size nasıl yapılır onu göstereceğim. Ben diğer videodan bir tane şey yapmıştım. Bir tane kafa yapıyorsunuz. Belli bir kafa yapıyorsunuz. Şimdi nasıl yapacağımızı gösteriyoruz. Bir dakika. Şöyle bir şey aldınız. Ondan sonra kafasının boyutu size ayarlanmış. Sizin istediğiniz gibi olsun. Şuradan ben biraz daha azaltacağım. İstediğiniz gibi sarıya boyuyorsunuz. Ben bunu sarıya boyayıp hemen şöyle bir şey alıyorsunuz. Onu sarıya boyayıp geliyorsunuz. Ben hemen boyayıp geleceğim. Görüşürüz. Bir dakika. Hemen boyayıp geldim arkadaşlar. Bunu sarıya boyadınız ya. Aslında bize şundan siyah lazımdı ama biz pastelden yapacağız. Çünkü bende kalmamış. Bir tane yuvarlak, iki tane yuvarlak yukarıya. Altına da bir güzel bir yüz ağız çiziyoruz. Böyle olacak şekilde. Görebiliyor musunuz ki? Böyle olacak şekilde. Tamam mı? Onu yaptık. Şimdi alt göğsüne şöyle büyük, küçük gibi size göre bir tane parça hazırlıyorsunuz. Ben bunu yapmıştım. O yüzden şimdi buraya bant devreye giriyor. Şeyinizi aldınız değil mi? Şu ikisini şu üste gelecek, şu alta gelecek şekilde şöyle koyuyoruz. Üst üste koyuyoruz. Ondan sonra burada iki tane bant lazım olacak. Bir tane bant kesiyorsunuz. Ondan sonra diğersinin üstüne doğru aşağıya doğru koyuyorsunuz. Ondan sonra çeviriyorsunuz arkasını. Arkasında da aynı işlemi yapıyorsunuz. Aynı işlemi yapıyorsunuz. Bir dakika, uzun olacak. Yaptınız. Ondan sonra arkasını çevirip oraya da bant yerleştiriyorsunuz. Diğer şeyi aynı gibi. Ondan sonra karşımıza böyle bir şey çıkıyor. Şöyle gösterelim. Böyle bir şey yapıyoruz. Ondan sonra bunu başka bir yere koyuyoruz. Şimdi bize kol lazım. Hemen buna göre bir şey kesiyorsunuz rastgele. Kartonunuzu kesiyorsunuz. Ben biraz daha küçük olmasını istiyorum. Oluyor mu?
Biraz büyük oluyor ama kendi oluyor. Ondan sonra iki tane böyle şey bulup onları boyuyorsunuz. Ben hemen boyayıp geleceğim. Sarıya boyuyorsunuz. Ben şu pastelle boyayacağım. Tamam mı? Ondan sonra yapıyoruz. Kolları boyadınız değil mi? Ondan sonra hemen şu yaptığımız desteği getiriyoruz. Ondan sonra şu ortadakinin yani maviye boyadığımız şeyin yanına kollarını ekliyoruz. Kollarını ekliyoruz. Ondan sonra diğer tarafa da aynı şekilde onu koyuyoruz, diğer kolunu. Ondan sonra bant alıyoruz. Biraz uzun bant olsun. Yoksa olmaz. Ondan sonra birbirine ortadakiyle tutturuyoruz. Benimki bandım biraz küçük geldi. Çok fazla bant kullanıyorsunuz. Ben o aileyi kaç TL? Ben o aileyi 100 TL'ye satasım var. Ama diğersi gibi onu da yapıyorsunuz yan yana. Diğer kolda yapıştırdınız ya. Bunu ters çeviriyorsunuz. Ters çeviriyorsunuz. O arkadaki öndeki yapışkan iyi değilse biraz kötü olur. Ama arkadakine de yapıştırıyoruz. Arkadakini de yapıştırıyoruz. Benim bantım biraz daha büyük geldi. Ama diğer tarafından yapabileceğimiz için sıkıntılı bir iş yok. Bunları diğer tarafa sarıyorsunuz çok büyük olduysa. Tamam mı? Bana böyle bir şey çıktı. Şimdi yeşil boyanızı alıyorsunuz. Pastel boyadan yeşil şeyinizi alıyorsunuz. Pastelden şu yeşil şeyinizi alıyorsunuz. Ondan sonra elleri gibi ayakları gibi kesip bununla boyuyorsunuz. Ben hemen boyayıp geliyorum, kesip görüşürüz. Yapılışında tekrar görüşürüz. İki tane yaptığınız ayı yaptıysanız şu yaptığımız noob'u alıyoruz. Ondan sonra bandımızı alıyoruz. Şu bandı ben geç yaptım. O yüzden ilk önce şu ayakları oraya koyuyoruz. Benimki biraz büyük oldu ama.